Şu anki tablo İmamoğlu'nu önde gösteriyor. Hani öyle diyeyim, konuşulan, işte anlatılan. Ayın 15'inden sonra belli olur diyor mesela asıl anketçiler, daha bitmediler diyor. Ya şu anki tabloya göre, yani en azından 5 Mart bugünkü tabloya göre önde gözüküyor. Ama ay sonuna geldiğinde o farkı açar mı İmamoğlu, yoksa başa baş bir yere mi gelir? Hep beraber göreceğiz onu izleyerek. Ama ben kendi izlenimlerimi böyle sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi biraz şeye geçelim, videolara geçelim isterseniz. Şimdi madem İmamoğlu'ndan başladık, İmamoğlu'ndan devam edelim. Enteresan görüntüler var. Biraz sizi gülümsetecek de. Şimdi tabii adaysanız arkadaşlar hem her yere gideceksiniz hem de vallahi şeyi yapacaksınız, hizmetinizi yapacaksınız. Şimdi bir dakika. Kent lokantaları malumunuz. Ya bir tanesine ben de gideceğim. Bana yakın galiba Hisar üstünde olan var, bilmiyorum. Merak ediyorum çünkü bu kadar paylaşılıyor ve özellikle daha orta alt gelir, gerçi artık orta kalmadı, semtlerde çok talep görüyor. Bir tanesini Sultan Gazi'de açmış İmamoğlu. Onun açılışına gitmiş.
Şubemizde kadın çalışanımız var. Bir nevi buralar bir yanıyla kent lokantası, vatandaşımızın bugün en yoğun ihtiyaç duyduğu beslenmeye, gıda desteğine bir nevi katkı sunuyor ama bir yanıyla da kadın istihdamına katkı sunuyor. Ben her iki hanımefendi çalışanımızın mutluluğundaki, yüzündeki mutluluğu görüyorum. İnşallah şöyle söylüyorum, bu yerler şu anda ihtiyaç. Daha fazla açacağız. Her ilçede en az bir yer olacak. Belki daha fazlası ihtiyaç olacak, devam edeceğiz. Ama benim duam ne biliyor musunuz? Yani benim duam milletimizin yoksulluğunu konuştuğumuz, kent lokantalarını açtığımız değil, milletimizin zenginliğini konuştuğumuz ve bu tarz ihtiyaçların çok olduğu değil de azaldığı bir Türkiye istiyorum.
Kent lokantası nedir diye sormuş bir arkadaşımız. Yani İBB'nin, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın işte çeşitli semtlerde, özellikle orta alt grubu dediğimiz hani daha kısıtlı imkanları olan semtlerde açtığı lokantalar arkadaşlar. Fix fiyatı var. Şey gibi düşünün, hani galiba tam bilmemekle beraber herhalde tabldot mantığı mı yoksa tabaklı, hani gerçi artık tabldot yapmıyorlar, o eskiden de bir tepsi içinde tabaklara hani bir menü vardır ya. Yani bugün en lüks restoranlara bile gittiğinizde mesela bir menü vardır. Bir de günlük şey pişer orada mesela. Kent lokantasında da işte günlük neyse işte o pişiyor, anladığım benim. Ve 40 lira, 40 lirayı da geçmiyor. Hani sen işte tatlısından tuzlusuna ne varsa yiyorsun. Yani 40 lirada bugün baktığında şu ortamda bedava denilebilecek bir para yani, öyle söyleyeyim. Ben de gidip yiyeceğim. Size söylerim notumu. Bu kent lokantası açılışında ya çok komik bir şey oldu. Ha, bu o mu bilmiyorum. Ha, evet bu. İmamoğlu orada şey yapıyor işte açılış esnasında hani yemek dağıtımında da bulunuyor herhalde. Bakın şimdi ne oluyor.
Peki. Evet, hayırlı olsun. Öncelikle servise başlamadan
Şimdi oradan sesler geliyor, görüyor musunuz? Ya manyak mısınız ne falan diye. Dışarıda kadınlar İmamoğlu'na sarılmak istiyor. Korumalarla kavga <laughs> etmeye başlıyorlar galiba ya da bekleyen oradakilerle.
servise baş... Alın ablamızı içeri, döver sizi bak. Hadi. Ablamızı alın içeri. Anneciğim gel, gel. Gel, gel, gel anneciğim, gel, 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 gel. Tamam, geleceğim. Sağ ol. Evet. Dayak yemesin bizim korumalar diye araya girdim.
<laughs> Çok komik olmuş ama şeyler. Oradan bağırıyor. Vallahi alın ablamızı döver sizi diye. Şey olmuş, komik bir an olmuş. Herkes gidebiliyor mu demiş. Benim bildiğim gidiyor yani. Öyle bir şeyi yok. Hani sen giremezsin, sen gelme falan diye. Şimdi bakalım devam ediyor bu şey. İşte nerede? Sultan Gazi. İnternetten şeyi vardır arkadaşlar. Şubeleri hangisi olduğu vardır. Siz onlara bakarsınız. Bir dakika. Heh, şu. Sonra da burada bu görüntü de çok tebessüm ettirdi beni. Sonra da camdan çıkıyor, halkla konuşuyor.
6 katına çıkarttık. Anne kart çıkarttık. 100 bin öğrenciye burs verdik. Sağ ol. Anne kart 650 bin hanede var. Bakın şu kent lokantalarında 2 milyon insanımız, helal hoş olsun anneciğim. Kartına, evladına helal hoş olsun. Ne kadar güzelsin. Ben bunları söylüyorum. Bunların hiçbirisi size lütuf değil. Bu sizin hakkınız. Bizim harcadığımız şey sizin paranız. Biz milletin parasını millete dağıtıyoruz. Milletin vicdanını, milletin adaletini koruyoruz. Öğrencilerimizi koruyoruz, gençlerimizi koruyoruz, çocuklarımızı koruyoruz. Kreşleri açıyoruz, emeklilerimizi koruyoruz. Onun için biz diyoruz ki sizin hak ettiğiniz yönetim biziz, biziz. Biz sizin hak ettiğiniz yönetim olmaya devam edeceğiz. Milletimizin hakkını milletimize hak yoluyla dağıtmaya da devam edeceğiz. Kent lokantamız, anlıyorum. Ben her yerde ettiğim duayı burada da ediyorum. Allah beni sizin gibi güzel insanlara mahcup etmesin.
Hadi bakalım, en güzeli. Öncelikle 13. şubemiz. 11 mi oldu? Tamam, 2 tane yolda şimdi hızlı. He? 3 yolda. Bu metro durağında da var değil mi bir tanesi? 2 tane ek metro duraklarında. Ama 3 tane hazır yani. 10-15 güne geliyor. Hangi ilçeler? Çatalca, Arnavutköy, Tuzla.
Yani böyle bir şey, açılış herhalde kazandığında bu restoranlardan daha fazla açmak durumunda da kalacak gibi gözüküyor. Belki de her semte bir tane. Bence öyle olmalı, her semte bir tane. Ya insanlara alternatif sunulması lazım arkadaşlar. Yani benim en sevmediğim şey mesela şöyle bakıyorlar. Piyasa ekonomisine şöyle bakamazsınız. Ya işte sen fırsatçısın, ticaret ehli adam, esnaf neyse. Ya tamam, fırsatçısı da var, yok değil. Dolayısıyla fiyatı şeyde tutacaksın. İşte şunu, suyu, işte neyse ne şunu 5 liradan şey tutacaksın. Hani simitçiye yaptıkları gibi. Daha da yükseğe çıkarmayacaksın. Abi maliyet ekonomisini niye hesaplamıyorsunuz? O zaman niye işte şeye zam var? Elektriğe, suya, doğalgaza, ona buna zam var. Ben ne yapayım? Bir tek ben mi kaybedeyim filan. Hani vatandaşa alternatif sunmak lazım. Ben öyle düşünüyorum ne olursa olsun. Çünkü emekli maaşına zam yapamıyorsanız, daha doğrusu yaptığınız zam nitelikli olamıyorsa vatandaşın yaşaması için o zaman alternatif bir şeyler de sunmanız gerekiyor. Ama ya şu da tabii kötü. Bir taraftan hani belediye projeleri uçuyoruz, kaçıyoruz, hani böyle büyük projeler falan yerine artık böyle belediyeler yani Vakfık Derneği'ne falan dönecek yani bu gidişle, bu böyle ekonomide. Yani yapacak bir şey yok. Hani sosyal belediyecilik falan deniyor ama maalesef böyle bir durum.